Sabahları alarmınızın erteleme düğmesine en az üç beş kere basıyor musunuz? Uyanmanız için en az beş ayrı kurulu alarma mı ihtiyacınız var? Genelde alarmı duymadığınızdan dolayı işe koştur koştur mu gidiyorsunuz? Eğer sabahların insanı değilseniz vaktinde uyanmak sizin için zor oluyordur. İşte erteleme düğmesiyle uğraşmadan zinde kalmanız için size vereceğimiz beş tüyo. Alarmınızı uzağa koyun. Bunu yaparsanız alarmınızı kapatmak için kalkmak zorunda kalacaksınız. Böylece erteleme tuşunun işlevselliğini ortadan kaldırmış olacaksınız. Ayrıca ayağa kalkmak ve yürümek vücut kaslarınızı hareket ettireceği için vücudunuz da artık kalkma moduna girecektir. Işıkları açın ya da perdeleri açın ki güneş ışığı içeriye girsin. Çoğu insan uyurken odasının karanlık olmasını ister ama ışık size kalkmanızın zamanının geldiğinin bir göstergesidir. Böylece sabah vakti biraz ışığa maruz kalmak vücudunuza kalk emrini vermenin en iyi yollarından biridir. Kalkmak için bir sebebiniz olsun. Hiç uçuşunuz olduğu için normalden erken kalkmak zorunda olduğunuz oldu mu? Çünkü adı üzerinde yapmanız gereken bir şey vardı ve her zamankinden daha erken kalktınız. Her gün kalkmak için sebepler yaratın. Yapmaktan hoşlandığınız bir şeyler için kalkın. Bisiklete binmek ya da spora gitmek için. Böylece hem daha kolay kalkın hem de erteleme tuşuna basmaktan kaçınmış olun. Doğru bir uyanma düzeni tutturun. Çalışmalar gösteriyor ki aldığınız R E M uykusu komple uyuduğunuz süreden çok daha etkili ve önemli. Erteleme tuşu özünde beyninizi yani kafanızı karıştıran ve böylece R E M uykusu düzeninizi bozan bir şey. R E M uykusunun ortasında kalkmak sizi uykulu yani aslında uykusuz bırakan bir durum. Eğer yeterince uyursanız bu da vücudunuzun daha rahat uyanmasını sağlamakta. Su için. Sabahları su içmek sizi tazeleyen, vücudunuza sıvı girmesiyle düşük seviyede olan enerjinizi ateşleyen ve geceden beri kuruyan bedeninizi tekrar hazır hale getiren bir hareket. Su beyninize benzin gibi işliyor, uyku sersemliğinizi ve yorgunluğunuzu ortadan kaldırıyor. İşte bu yüzden erteleme düğmesine basmaya karar vermeden önce biraz su içmeyi bir deneyin. Eğer sabahları uyanır uyanmaz su içmekten başka yöntemler hakkında da bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.